Merhaba arkadaşlar, ben Merve öğretmenin. Meras Akademi YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün seninle tam gölge konusunu işleyeceğiz. Tam gölge nasıl oluşuyor? Gölge büyüklüğünü etkileyen değişkenler neler? Bunlardan bahsedeceğiz. Ama her şeyden önce hala Meras Akademi YouTube kanalına abone olmadıysan abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenerek bize destek olmayı unutma. Ben hemen başlıyorum. Şimdi tam gölgeden bahsetmeden önce şunu bir hatırlayalım arkadaşım. Benim saydam, yarı saydam ve opak dediğim maddeler vardı. Ne işe yarıyordu bunlar? Hadi gel bakalım. Saydam maddeler ışığın tamamını geçiriyordu bak. Bu saydam madde ise eğer gelen ışınların hepsi bu şekilde maddenin içinden geçebiliyordu. Yani saydam maddenin arkasındaki cisme ben baktığım zaman onu görebilirim arkadaşım. Çünkü neydi mesela cam? Siz bir pencereden dışarı baktığınız zaman pencerenin arkasındaki kişiyi görebiliyorsunuz. Pencere saydam bir madde çünkü, değil mi? Bir de yarı saydam maddeler vardı. Yarı saydam maddeler de ışığın bir kısmını geçiriyordu bak. 4 tane ışık ışını gelmiş, 2 tanesi geçmiş. Gördün mü? Bir kısmını geçiriyor. Tamamını geçirmiyor. İşte bu maddeleri de yarı saydam madde diyordum. Yarı saydam maddenin arkasındaki cismi ben biraz böyle bulanık görüyorum arkadaşım. Bulanık görülür yazalım şuraya o zaman. Bir de opak maddeler vardı. Opak maddelerin hiçbiri ışık ışınlarını geçirmiyordu. Işık ışınlarını geçirmiyorsa eğer bak gelmiş ışık ışınları geçmemiş. Gördün mü? Hiçbiri karşı tarafa yani cismin arkasına geçmemiş. İşte opak maddenin arkasındaki cismi ışık ışınlarını geçirmediği için görebilir miyim? Göremem arkadaşım. İşte burası benim için önemli. Opak madde benim için önemli. Işık ışınlarını geçirmiyorsa ne oluyor ışıkla karşılaştığı zaman? Hadi gelin buna bakalım. Şimdi opak madde ışık ışınlarını geçirmiyor ya, o zaman cismin arkasında bir gölge oluşuyor. İşte tam gölgenin oluşumu opak madde sayesinde gerçekleşiyor. Çünkü ışığı geçirmiyor. Işığı geçirmediği için de bir gölge oluyor. Hadi şurada bir tanımını yapalım. Tam gölge nasıl oluşur? Noktasal bir ışık kaynağı önüne opak cisim konulduğunda opak cisim ışık ışınlarının geçmesini engelliyor. Geçemeyen ışınların etkisiyle opak maddenin arkasında karanlık bir gölge oluşuyor ve bu gölgeye de tam gölge adını veriyorum. Şurada bir bakalım mı bak. Şu opak cisim, şuraya yazalım. Bu ışık kaynağı. Buna da ekran ya da perde adını veriyorum, tamam mı? Ekran ya da perde dediği zaman gölgenin oluştuğu nesnenin adıdır. Ekran ya da perde, anlaştık mı? Bu ışık kaynağından çıkan ışınlar bak ne oluyor? Gidiyor gidiyor gidiyor, hop tam böyle gidecekken şurada bir opak cisimle karşılaşıyor. Ama Nasıl buluyorum gölgesini bunun? Bu opak cismin altından ve üstünden ışık ışınları çiziyorum. Ve ekranın üzerinde dokunduğu noktaya böyle bir daire çiziyorum ve gölgesini oluşturuyorum. Opak cismin şekli neyse gölgenin şekli de o olmak zorunda, tamam mı? Burada yuvarlak olduğu için gölge daire şeklinde oluyor. O zaman gölge olayı ışığın doğrusal yolla yayıldığını gösterir mi? Gösterir. Çünkü ışık bak doğrusal ışınlar şeklinde gidiyor ve opak bir cisimle karşılaşıyor. Şöyle düşünebiliriz. Şimdi ışık buradan çıkıyor hepsi. Buraya gelenler bunu geçemedi ama ışık şu şekilde de doğrusal yayılıyor ya, buraları geçecek. O zaman buraları geçiyorsa buralarda gölge oluşur mu? Oluşmaz. Gölge nerede olacak? Opak cismin arkasında. O yüzden ben gölgeyi bulurken opak cismin bir üst kısmından bir de alt kısmından ışık ışınları gönderiyorum. İşte bunun ekrana yani perdeye, bu bir duvar olabilir, bu bir yol olabilir. Çünkü mesela bizim gölgemiz de yola düşer yolda yürürken vesaire, değil mi? Yani gölgenin oluştuğu yere geldiğim zaman oraya opak cismin şeklinde bir gölge çizebilirim. Tam gölge bu şekilde oluşuyor ama gölgemizin büyüklüğü her zaman aynı oluyor mu? Olmuyor. Peki neye göre değişiyor gölgemizin büyüklüğü? Hadi gelin ona bakalım. Şimdi gölge büyüklüğünü etkileyen faktörler dedim ben. Işık kaynağını sabit tutuyorsun. Bak yerleri aynı. Işık kaynağının yerleri. Ekranların yerleri de aynı. Ama sen cismin yerini değiştirirsen gölge büyüklüğü değişiyor. Nasıl? Işık kaynağını sabit tutup opak cismi yani topu ışık kaynağına yaklaştırdığım zaman gölge büyüyor. Bak şimdi. Cisim aynı cisim, top aynı top. Şuraya bir bakalım. Topun üstünden bir de altından ışık ışınları gönderdim. Oluşturduğum gölge neresi? Burası değil mi? Bunu da topu yaklaştırdım. Top yaklaştığı zaman bak böyle gönderdiğim ışık ışınlarının açısı artıyor. Açısı arttığı zaman hop perdeye kadar gidelim. Bak şuradaki açıya baksana, kocaman oldu. Ne yaptı? Gölge boyu büyüdü. O zaman şunu söyleyebilirim kısaca. Cisim ışık kaynağına yaklaştığında gölge boyu büyür. Cisim ışık kaynağından uzaklaştığında da gölge boyu küçülür. Işık kaynağım burada neydi arkadaşım? Şu ikisi ışık kaynağı. El fenerimiz bizim burada ışık kaynağımız oluyor. Topumuz da opak cisim oluyor, tamam mı? Eğer opak cisim ışık kaynağına yaklaşırsa gölge boyu büyür diyeceğim. Burada anlaştıysak bir diğer değişkenime geçiyorum. Cismin yeri sabit tutulup ışık kaynağı opak cisme yaklaştığında, bak cismin yeri sabit, opak cismin, perdenin yeri de sabit. Ne yapıyorum? Işık kaynağını yaklaştırıyorum. Işık kaynağı şuradayken yine topun üstünden ve altından perdeye ışınlar çiziyorum ve opak cismin gölgesini bu şekilde gösteriyorum. Yaklaştırdığım zaman ne yapacak? Bak yine açı arttı. Açı artınca gölge boyu büyümüş oluyor. O zaman bunun bir şeyini söyleyeceğim biraz sonra, önemli diye bir kısım yazdım. Ondan söyleyeceğim ama şunu söyleyebilirim. Şu mesafe azalırsa, yani hangi mesafe? Işık kaynağı ve top arasındaki, cisim arasındaki mesafe azaldığı zaman gölge boyu büyük oluyor diyebilirim. Şurayı kısaca özetlersem, ışık kaynağı cisme yaklaştığında gölge boyu büyüyor. Şu ışık kaynağı bak cisme yaklaştı, gölge boyu da sürekli tekrar ediyorum bunu ki aklında kalsın. Işık kaynağı cisimden uzaklaştığında da gölge boyu küçülüyor. Anlaştık mı? Geldik diğer maddemize. Işık kaynağı ve cismin yeri sabit. Neyi değiştireceğim bu sefer? Perdenin yerini değiştireceğim. Perdeyi cisimden uzaklaştırdığım zaman gölge boyu büyür. Çizelim yine, bak böyle altından ve üstünden çiziyorsun, gölge boyu bu kadar. Yine üstünden ve altından çiziyorsun. Uzaklaştıkça perde, bak bu böyle bu şekilde devam ederse eğer açılar daha büyük olacak. Gördün mü? Eğer perde ve cisim arasındaki mesafe artarsa, yani şu mesafe artarsa gölge boyu büyür diyeceğim. Bak uzaklaştırdıkça, hatta bunu daha şöyle abartayım, gideyim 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 uzaklaştım. Ne kadar büyüyor gördün mü arasındaki açı? İşte o açı ne kadar büyükse gölge boyu da o kadar büyük oluyor. Şimdi o zaman ben gölge boyları ile ilgili şunu bilebilirim. Ne yapıyorum? Işık kaynağı ve opak cisim arasındaki mesafe azalırsa, yani şurası. Bu mesafe azalırsa opak cisim ve ışık arasındaki mesafe, gölge boyu büyür. Ama şu mesafe azalırsa, yani hangi mesafe? Cisim ve perde arasındaki mesafe azalırsa gölge boyu küçülür diyeceğim. Anlaştık mı? Bunu bilmemiz bizim için yeterli olacak. Soruları çözmemiz için bu bilgiyi bilsem yeter. Şu aradaki mesafe azalırsa gölge boyu büyür. Bu aradaki mesafe azalırsa gölge boyu küçülür diyeceğim. Bir de hadi gelin şuna bir bakalım. Gölgenin şekli cismin şekliyle aynı oluyor. Yani sen yuvarlak bir şekil koydun bir ışık kaynağının önüne. Onun önünde kare bir gölgenin oluşmasını bekleyemezsin. Ya da işte bir kalemin gölgesini oluştururken gölge kalemin şekliyle aynıdır. Ya da benim gölgem benim şeklimle aynıdır, tamam mı? Hangi şekli koyuyorsan gölge o şekilde olacak. Burada da onu göstermiş. Bak yuvarlak koymuş, gölge yuvarlak. Burada bir silindir koymuş ama ışık kaynağı böyle tepeden geldiği için bunun yuvarlak kısmını gördüğü için ne oluyor? Alt kısmı yine gölge kısmı silindir şeklinde oluyor. Bak buraya bir dikdörtgen koymuş. Gölge yine dikdörtgen şeklinde gibi. Hepsi aynı şekilde üçgen koymuş. Üçgen şeklinde gölge oluşmuş. Bir de karşımıza şu tip sorular çok sık çıkıyor. Ona da bir bakalım istiyorum, tamam mı? Birden fazla opak cisim olduğu zaman gölge nasıl değişiyor diye. Şimdi burada birden fazla cisim varken gölgeyi çizerken iki cisim için ayrı ayrı çiziyorum. Bak şimdi şu cisme bakıyorum. Şunlar opak cisim değil mi? Opak, opak. Opak cismin hem üstünden hem de şöyle gösterirsek alt kısmından bir çizim çiziyorum. Şimdi noktasal ışık kaynağı ya, o yüzden tek noktadan çıkıyormuş gibi göstereceğiz. Ne yaptık? Bak burada bir gölge oluşturdum. O zaman bir de uzaktaki opak cisme yapalım. Şuradan noktasal bir ışık kaynağı belirleyelim ve böyle bir de böyle bir gölge çizelim. Şunun altına da çizebilirdik bunu. Şimdi şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Perdenin yeri sabit. Buradaki mesafe azalırsa gölge boyu büyür. O zaman birine X birine Y cismi diyelim. Hangi cismin gölgesi daha büyük olacak? Tabii ki mesafesi az olanı. O zaman X cisminin gölge boyu daha büyük diyeceğim. Anlaştık mı? O zaman şöyle gölge boyları arasındaki ilişkiyi yazarsam ben X büyük Y diyeceğim. Ve bunlar şuraya taşıdığım zaman alt alta gibi oluyor ya. Demek ki alt alta bir gölge oluşturacaklar. Zaten burada da o şekilde olmuş. Bak üstteki cismin gölge boyu alttaki cismin gölge boyundan daha büyük. Çünkü bu ışık kaynağına daha yakın. Anlaştık mı? Yani bu cisimlerin büyüklükleri aynı diye gölgelerinin büyüklükleri aynı değil. Bu sorularda çeldirici olarak geliyor. Dikkat edelim. Gölge boyu cismin ışık kaynağına bağlı, cismin perdeye olan uzaklığına bağlı. O yüzden bunların iyi öğrenilmesi gerekiyor. Hadi gelin şurada da bir örnek sorun var. Onu da çözüp dersimizi bitirelim. Özdeş malzemeler kullanılarak hazırlanmış düzeneklerde oluşan gölge boyları arasındaki ilişkiyi yazınız. O zaman ben birinci ve ikinci durumdaki gölge boylarını bir kıyaslayayım önce. Şimdi birinci durumda mumun ışık kaynağının opak cisme olan uzaklığı 10 santim, cismin perdeye olan uzaklığı da 10 santim. İkinci durumda ne yapmış? Opak cismi hop bu tarafa doğru yaklaştırmış. Gördün mü? Bak buradaki arayı 5 santimetreye düşürmüş. Buradaki arayı 15 santimetreye çıkarmış. O zaman ben şeyi biliyordum. Bak şuraya bir şey çizeyim. Bu ışık kaynağım olsun. Bu opak cismim olsun. Şu ışık kaynağı. Hatta şöyle bir el feneri çizelim, tamam mı? Bu da perdem olsun. Eğer şu aradaki mesafe azalırsa gölge büyür. Bu aradaki mesafe azalırsa gölge küçülür. Anlaştık mı? O zaman sen şu aradaki, yani ışık kaynağı ve opak cisim arasındaki mesafeyi azalttıysan buradaki gölge birinci durumdakine göre daha büyük olacak. O zaman şöyle yazabilir miyim? 2'deki gölge 1'deki gölgeden büyük. Şimdi o zaman bir de 1 ile 3'ü karşılaştırayım, olur mu? Yine 10 santim 10 santim yapmış. Bak bu sefer buradaki mesafeyi artırmış. Yani 10 santimden 15 santime çıkartmış. Çünkü toplam mesafe nedir? 20 santim. 10 santimden 15 santime çıkarttıysa buradaki mesafe azalırsa gölge boyu büyür demiştim. Buradaki mesafe artmış. O zaman gölge boyu küçülecek. 3'teki gölge boyu 1'deki gölge boyundan daha küçük olmaz mı o zaman? Yani 1 3'ten daha büyük olur. Şuraya büyüktür 3 yazabilirim. O zaman gölge boyları arasındaki ilişkiyi de bu şekilde buldum Diyor ve dersimizi kapatıyorum. Konuyu buraya kadar dinlediysen, beğendiysen beni takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı en önemlisi unutma. Sizinle ders işlemek benim için çok keyifli. Umarım sizin için de öyledir. Yorumlarda desteklerini bekliyorum. Hoşça kal, görüşmek üzere.